İsviçre Zürih'ten Pfingstweid Park'tan herkese merhaba. Ee, yeni kameramla ilk mesleki e, videomu çekiyorum. Şu anda Zürih'in e, Hardstrasse denen bölgesindeyim. Burada dikkatimi çeken e, bir yeni e, dönüşüm alanı var. Konut ve iş alanlarının arasında çok güzel bir peyzaj alanı oluşturmuşlar. E, Pfingstweid Park diye geçiyor. E, bilmiyorum konutların adı da öyle midir? Az önce Prime Tower denen bir iş merkezi, şu siyahla gördüğünüz bina. Onun önündeydim. Orası da yine İsviçre'nin en ünlü e, peyzaj şirketlerinden Studio Vulkan tarafından yapılmış bir iç avlu var. Onun da fotoğrafları birazdan e, daha sonraki paylaşımlarda yapacağım. Ama burası çok hoşuma gitti. Çok güzel detaylar var. Bunları paylaşacağım sizinle. E, tabii video eğer internete atmayı başarabilirsem orada da gerekli bilgileri, konumunu falan sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi bir e, çeşme var. Şöyle yakından bakalım. Taştan oturma elemanları. Ve bir, burada da bir e, çökük bir alan var. Tahmin ediyorum e, altında bir depo, su deposu gibi bir şey olsa gerek. Şimdi şöyle içeriye doğru girelim beraber. Bitkilendirmesi de tamamen e, kurakçıl diyebileceğimiz bitki türlerinden seçilmiş. Yani tüm dünyanın gittiği yere doğru. <coughs> Klasik ahşap oturma birimlerimiz var. Aydınlatma detayımız. Çok heyecanlıyım aslında. Dediğim gibi ilk defa mesleki bir tam video çekiyorum. Yani Instagram'daki storyler gibi değil. Umarım YouTube hikayemizde bir şekilde başlamış olur böylece. <laughs> Kendimi gösteremiyorum size şu anda. Çünkü berem, onun altında mont, altında e, kapşonlu bir hırka. Çünkü sıfır derecelerdeyiz şu anda. Pazar günü her yerde sessizlik hakim. Yalnız dün gece şunu da gördüm. Onu da burada ekleyeyim size. Ee, Zürih iki bin on birden bu yana çok değişmiş.
Otelde sabaha kadar uyumadık ee, dışarıdaki gürültülerden. Bitkilendirmesi e, biraz böyle atıl gibi gözüküyor ama mevsimden kaynaklı. Yoksa bence gerçekten çok güzel tepecikler oluşturmuşlar.